Merhaba dostlar. Bir derdimiz var. Her ne kadar sürekli dile getirmesek de elimizden geldiği kadar dile getirmeye çalıştığımız, konuşmaya çalıştığımız, ifade etmeye çalıştığımız bir dert. Bunu ele alan bir yazı yazmıştım. Demiştim ki bu bir sorgulamadır. Kimseye sözüm yok. Sadece kendime ait bir sorgulama içindeyim. Sorgulamak silebilir mi zihnimdeki enkazı? Ruhumdaki ızdırabı dindirebilir mi? Net bir şekilde cevabım hayır. Ama yapmak zorundayım bir şeyler. Ne mi? İnanın ben de bilmiyorum. Her geçen gün zifiriliği artan bir dünya var. Kirleniyor dünyamız. Ruhlar, bedenler, kelimeler. Ne varsa hayatımıza anlam katan ağır ağır kirleniyor. Ağır ağır uzaklaşıyor güzellikler. Son zamanlarda bir ada gibi ruhum. Her yanı zincirlerle sarılmış bir ada. Sadece bu kadar değil. Yaşamak için sığındığım her sığınak bombalanıyor. Ölüyorum. Paramparça olmuş bedenimi topluyorlar etraftan. Bir baba oluyorum sonra ve anne. Her defasında namlunun hedefindeyim. Yaşamak için çabam yok. Ben bir adayım nasıl olsa. Yaşamaya, ayakta kalmaya hakkım yok. Bir gece sesleri kısık bir dünya oluyorum. Çocuk oluyorum sonra, konuşmayı henüz öğrenen. Bir bebek oluyorum ardından. Sonuç değişmiyor. Dikenli tellerle sarılıyor dünyam. Yaşama hakkım elimden alınıyor. Henüz ne olduğunu anlayacak yaşta değilim. Anlayamadan da can veriyorum. Ağıtlar yakılıyor ardımdan. Ya da susuluyor. Bir şey değişmiyor nasıl olsa. Bulunan parçalarım kefenleniyor. Toprağa karışıyorum derken. Biraz erken belki ya da zamansız, ne fark eder? Bütün dünyanın seyrettiği bir statta bombalarla katlediliyorum. Evler oluyorum sonra, içinde güzel hatıraların barındığı. Ardından bir enkaz, etrafa savrulmuş bedenler gibi kefensiz yıkıntılara dönüyorum. Kuşlar hala uçuyor biliyor musunuz? Unutmadığım hatıralar dolaşıyor her ayrıntıdan sızan. Bazen kalabalık bir kampta sabahlıyorum. Bazen yitirdiğim düşlerle yapayalnız kalıyorum. Sesler geliyor. Bir tarafta kahkaha sesleri, diğer tarafta çığlık.
Hangisiyim ben? Ait olmadığım bir kahkahanın esiri mi? Duyulmayan çığlıkların sahibi mi? Söyler misiniz? Elimde boş tabaklarla dolaşıyorum. Belki bir ekmek kırıntısı ya da umut bulurum. Hepsine ihtiyacım var. Bir tebessüme, hala hayatta olan bir komşuya, bir bardak suya, değerini bilmediğim her ayrıntıya. Elleri enkazda, bedeni kayıp, sesler haykırıyor. Ey felaketler, neredesiniz? Darmadağın olmuş vicdanlar haykırıyor. Ey felaketler, neredesiniz? Tebessümünü yitirdi dünya, amacından saptı insanlık. Bir tek avuntusu kalmadı vicdanların. Ansızın gelin, ister kıyamet olup kopun, ister felaket olup yağın. Kurtarın vicdanları içinden çıkılmaz seslerden. Evet, Filistinli kardeşlerimize olan duygularımı anlattığım bir metin.